Çünkü ondan önce de şampiyonluklar kazanıldı. Beşiktaş'ın yanlış bilmiyorsam yirminci şampiyonluğu bu. Çünkü neden bunu söylüyorum? Hiçbirimizin efendim baba hakkının, işte Baba Recep'in, Şeref Bey'in, e, Lefter'in, e, Turgay Şeren'in falan onun şampiyonluğunu varsayma, yani onu yok saymak hiç kimsenin haddi değildir.
İçinde bulunduğu bir takımın şampiyonluğunu yok varsetme, varsaymamız mümkün değil. Doğru.
E, dolayısıyla eğer bir şampiyonluk hesabı yapılacaksa Beşiktaş'ın yirmi şampiyonluğu vardır. Dünden beri bakıyorum yok on üç mü on beş mi on üç falan değil.
Evet.
yirmi. Çünkü hiç Galatasaraylılar çıkıp derse ki üç puanlı ligden itibaren sayalım. Olabilir o zaman. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla en başından kaçsa bin dokuz yüz altı galiba ya da dokuz yüz dokuz mu çok bakmadım onlara ama neyse o günden itibaren saymak gerekir. Bütün şampiyonluklarında hakkını vermek gerekir. Yıldız mıldız işi onlar boş işler. Onları istediğiniz gibi sayın. Ben o, o ilgilendirmez.
Ben orasında değilim mezun.
Ona bilmem ben. Ben hani kimin kaç tane şampiyonluğu var aa, ona bakarım.
Ne zaman başladığına bakarım yani. Ha.
Ha.